Eğer elinizde bir yanık varsa, öncelikle yanık bölgesini soğuk su altında en az 10-15 dakika boyunca tutun. Böylece yanık bölgesinin sıcaklığı azalacak ve ağrı azalacaktır. Daha sonra yanık bölgesini temiz su ve antibakteriyel sabunla yıkayın. Yanık bölgesi kuru bir bezle nazikçe kurulanmalıdır. Yanık yara yüzeyini açık bırakın ve yanık üzerine bir merhem veya krem sürmeyin. Ancak yanık bölgesine bir antiseptik krem sürmek enfeksiyon riskini azaltabilir. Eğer yanık bölgesinde ağrı varsa, ağrı kesici alabilirsiniz. Ayrıca yanık bölgesini yüksek tutarak şişlik ve ağrıyı azaltabilirsiniz. Yanık ciddi bir yanık ise, örneğin ikinci veya üçüncü derece yanık ise, hemen tıbbi yardım almanız gerekebilir. Ayrıca, yanık bölgesi büyük bir alanı kaplarsa veya yanık bölgesi enfekte olursa, bir doktora gitmek önemlidir.